Arkadaşlar, orijinal yayınları geometri denemelerinin birinci denemesinin ilk sorusuyla başlayalım. Şimdi soruya baktığımızda AB'yi LK'ya, LK'yı ED'ye, ED'yi de NP'ye paralel vermiş. Burada ABC açısına 130 derece ve MNP açısına 150 derece deyip EDC açısı ile MLK açılarının toplamını sormuş. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Madem EDC açısını istiyor, şuraya alfa açısı diyorum. Madem MLK açısını istiyor, buraya da beta açısı diyorum. Şimdi iki yerde kalem ucu kuralı var. Bir K, L, M, N'de, M, N, P'de, bir de A, B, C, D, E'de kalem ucu kuralları var. O zaman kalem ucu kurallarının kuralında birbirini 360 dereceye tamamlayacağı için şuradaki arkadaşa 230 eksi alfa diyebiliriz. Burada 150 derece olduğu için buradaki arkadaşa da 210 eksi beta diyebiliriz. Şimdi şurada bir dörtgen var. Bu dörtgende iç açılar toplamı da 360 olacak. 92, 90, 180. Demek ki 210 eksi beta ile 230 eksi alfaya 180 derece kalacak. Buradan 440 eksi parantezinde alfa artı beta eşittir 180 ise 180'i bu tarafa, bunları bu tarafa atarsam alfa ile beta'nın toplamı arkadaşlar 260 derece olacaktır diyoruz.